Sabah uyanınca ela gözlü yar, seni başucumda göremiyorum. Kalbimi derinden bir sızı kaplar, bir zaman kendime gelemiyorum. Gözlerimi kapıyorum bir süre. Belki biraz sonra gelirsin diye. Saatler geçiyor. Gelmezsin yine. Sensizliğe çare bulamıyorum. Dönüyorum uzun uzun yatakta. Uyuyorum şayet. Uyumak buysa. Bu ayrılık nereden çıktı bu yaşta? Geçerli bir sebep bulamıyorum. Ayrılmayan ayrılığı ne anlar? Bilmez bu acıyı çekenler kadar. Ağlamaktan başka yaptığım mı var? Yapacak başka bir şey bulamıyorum. Bu gidişin sonu pek hayırlı değil. Yalnız seni sevdim. Yalnız seni bil. Böyle uzaklarda perişan sefil. Yitirdim kendimi, bulamıyorum. Böyle uzaklarda perişan sefil. Yitirdim kendimi, bulamıyorum. Kendimi bulamıyorum.